Kıpırdama!
Kırık var galiba.
Kırık falan yok. Kırık olsa bastırınca duramazdın.
Aa, bastırma.
Ya kessene sesini. Yaralarınla ilgileniyorum, sen dua et. Sen bana dua et, Fatmagül'e dua et. Savcılığa gitmeyi kabul etmiyor. Aynı kabusu yeniden yaşayamam diyor. Böylesi daha büyük eziyet hepimize. Tut şunun ucunu. Bez koyalım da merhem sürünmesin oraya buraya. Bırak, tamam. Tamam. Of! Kim bilir neler oluyor orada. Fatmagül konuştu. Ben artık her şeyi biliyorum. Mustafa her şeyi öğrendi. Artık burada güvende değiliz. Bir onu biliyorum. Bir an evvel gidecek bir yer bulmamız lazım. Hadi giyin. Bir an evvel izimizi kaybettirmemiz lazım. Sen de bir şey söylesene.
Tamam abla, bakarız. Bakarız.
Bu sessizlik hayra alamet değil, bak ben sana söyleyeyim.
Ara yine sor o adama. Neler oluyor Münir de.
Ha, Münir'i arayayım, insanları üstüme sıçratayım değil mi? Yemezler. Fatmagül Hanım yedi bir halt. Aradı o kızı, artık sonuçlarını Kerim'le beraber katlansınlar bak. Vallahi alırım çocuğum, bulur bir ev yerleşirim ha. Fatma Gül'müş, Kerim'miş. Bana ne ya? Baksınlar başlarının çaresine.
Ben kardeşimi bırakmam.
Aman aman aman, Kerim bir tarafta, kahraman abisi öbür tarafta. Bunun sırtı hiç yere gelmez artık. Mustafa da fos çıktı zaten, onun da umrunda değil. Kerim'den başka çaresi yok bunun. Onun aklı başına geldi zaten.
Hala o adamları yakaladım Kerim eniştem.
Yakaladı.
Ben dedim zaten Emre abiye yakalar dedim. Polise mi verdi?
Hı hı. Kıyıya yaklaşma.
E ne işte?
Murat!
Acıyor mu?
Acımıyor.
Murat hadi ne taş toplayacaksan topla, hava çok soğuk.
Taş resmi yapacağız yarın okulda. Yüz taş bulacağım.
İyi hadi bakalım. Şikayet etmeyeceğim demişsin.
Etmeyeceğim. İçin rahat etsin. Artık Mustafa korkun da kalmadı.
Mustafa'dan ben değil. Sen endişeleniyordun.
Murat hadi acele et.
Arıyorum.
Çekil. Çekil.
Beni öldürmemesi için yalvarmadım. Sana zarar vermemesi için yalvardım.
Çok iyisin, çok teşekkür ederim. Suçu da benim iyiliğim için kabullenmişsin. Meryem ablayı söylerken duydum. Ayrıca anneni anneni bahane etmene de inanamıyorum. Utanmıyorsun.
Evet, ben aşağılık bir adamım. Herkesin toplamı kadar benden nefret ediyorsun. Bunda da haklısın. Ama annemle canımı acıtma lütfen. Sakın bir daha bunu yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.